Merhabalar, bugün sizlere Amazon Prime'da izleyebileceğiniz 5 tane dizi önerisi yapacağım. Daha önce hep Netflix'te izleyebileceğiniz dizi önerileri yapmıştım. Şimdi de farklı platformlar için yapmak istedim. Benim Prime'da çok sevdiğim diziler var. O yüzden onlardan 5 tanesini sizlere önermek istiyorum. Seçtiğim 5 diziyi de çok severek izledim ve hepsi Amazon'un kendi orijinal yapımı. Ama eğer içerik anlamında Amazon yapımı olmasa bile platformda bulabileceğimiz öneriler isterseniz bir video daha çekebilirim. Hemen başlamak istiyorum. Bu dizilerin hepsini çok seviyorum. Hatta bir tanesi en sevdiğim dizilerden bir tanesi. Önereceğim ilk dizi çok ödül almış bir dizi. Bir sürü altın küresi var ve bence harika, eğlenceli bir dizi. The Marvelous Mrs. Maisel. Marvelous Mrs. Maisel 1950'lerin sonunda New York'ta geçiyor. Ev hanımı olan Miriam Midge isimli karakterimiz bir gün komediye karşı olan yeteneğini keşfediyor. Karakterimizin komediye karşı olan yeteneğini keşfetmesiyle birlikte 1950'lerde bir kadın stand-upçı olmaya çalışmasını izliyoruz. Şimdi dizinin zaten dekorudur, kostümüdür, oyunculuklarıdır çok iyi ve bir sürü alanda Altın Küre ödülü almış bir dizi. Senaryosu çok güzel, kurgusu çok güzel ama ben özellikle başrolümüze bayılıyorum. Harika canlandırıyor karakteri ve dizi hem böyle çok keyifli, çok komik, çok eğlenceli bir dizi. Hem de su gibi akıp giden bir dizi. Peş peşe birçok bölümünü izleyebileceğiniz bir dizi. Hala izlemediyseniz mutlaka öneriyorum. 3 sezonu var şu an dizinin. Önereceğim ikinci dizi yine çok sevdiğim dizilerden bir tanesi Mozart in the Jungle. 4 sezonluk bir dizi ve başrolünde Gael Garcia Bernal oynuyor. Marquez diye isim geliyor. Zaten çok sevdiğim bir oyuncu ama bu dizide gerçekten böyle aşık olmamak mümkün değil. Çok eğlenceli, çok deli, çok çılgın bir orkestra şefini canlandırıyor ve diziyi taşıyor. Bu dizi New York Senfoni Orkestrası'nda çalan müzisyenlerin hayatlarını anlatıyor. Klasik müziğe ilginiz varsa diziyi zaten çok seversiniz. Arada Mozart geliyor gidiyor çünkü şefimizin en böyle ilham aldığı kişi o. Ama klasik müziğe ilginiz yoksa bile bu diziyi izledikten sonra klasik müzik sevgisi başlayabilir. Çünkü karakterlerin her biri o kadar eğlenceli ki kafa dağıtmalık, eğlenceli bir dizi arıyorsanız bu dizi tam size göre, mutlaka izlemenizi öneriyorum. Normalde ben genelde böyle önerilerimi hep böyle acı, dram, işte böyle kahrolduk, mahvolduk dizileri koyardım ama bu sefer çok eğlenceli bir liste yapmışım gerçekten. Üçüncü önerim Good Omens. Good Omens aynı isimli bir kitaptan uyarlama ve kitabın yazarları Terry Pratchett ve Neil Gaiman. Biliyorsunuz Neil Gaiman'ın bir kitabı daha dizileştirilmişti, Amerikan Tanrıları, ki ben beğenmiştim. Fena bir dizi değildi bence. Good Omens'ın farkı senaryosunu da Neil Gaiman yazıyor. Yani kitabın yazarı senaryonun içerisinde. Dolayısıyla daha kaliteli bir iş çıkıyor bence. 6 bölümlük bir mini dizi ve kara komedi diyebiliriz. Dünyadaki sorumluluklarını yerine getirmeleri gereken bir melek ve bir şeytanın arkadaşlığını Ve bu arkadaşlıkla birlikte kıyamete engel olmaya çalışmalarını anlatıyor. Oyunculuklar mükemmel. Zaten şeytan karakterini David Tennant canlandırıyor ve kendisi her zaman benim favori doktorum olacak. Çok seviyorum. Melek karakterimiz de çok iyi bu arada. Ben dizideki o absürt komediyi sevdim. O kadar saçma şeyler oluyor ki çok komik ve göndermeleri harika. Doctor Who göndermesi de var bu arada içinde bayağı ama özellikle Hristiyanlık inancındaki çeşitli olayları anlatıyor bu melek ve şeytanın gözünden. Çok keyifli bir dizi. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Keşke devamı olsa ama bir mini dizi. Zaten biliyorsunuz Neil Gaiman böyle dini ögelerle oynamayı seviyor. İşte mitolojik tanrılarla, işte American Gods'ta olduğu gibi veya işte semavi dinlerle falan oradaki hikayelerle oynamayı seven birisi. Bu dizide de temel olarak Hristiyanlık inancının figürleriyle oynamış. Ama biraz böyle okültist şeyler de var içerisinde. Çok keyifli yani. Mutlaka izleyin. Çok tatlı bir komedi dizisi. Önereceğim dördüncü dizi Modern Love. Modern Love 8 bölümlük ve şu an için tek sezonluk bir dizi ama devamı gelebilirmiş. 8 bölümün her birinde farklı bir aşk hikayesinin anlatıldığı bir dizi. Yani her bölümde farklı bir konu işleniyor. Modern Love aslında New York Times gazetesinin bir köşesi. Yani aynı isimde bir köşe var ve bu köşeye insanlar gerçek hayat hikayelerinden bir şeyler yazıyorlar ve hikayeler yolluyorlar ve her hafta yayınlanıyor bu hikayeler. Dizi de bu hikayeleri uyarlıyor aslında. Dizinin kadrosu efsane. Her bölümde çok iyi isimler yer alıyor. Her bölümde farklı türden bir aşkı ele alıyor ve bunu çok sade, yalın bir dille yapıyor. Ben diziyi bu yüzden sevdim. Çok sakin, çok basit ama çok nokta atışı anlatan, çok kendi halinde ve çok güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Bence bölümler akıp gidiyor ve ikinci sezonun olmasını, tekrar yeni yeni hikayeler görmeyi çok isterim ben. Geliyoruz son önerime. Benim en sevdiğim diziler arasında. İlk 5'te. Bayılıyorum. Harika bir dizi. Fleabag. Şimdi bana deseniz ki bir senaristle tanışma şansım var. Kimle tanışırsın? O kişi Phoebe Waller-Bridge olurdu. Phoebe Waller-Bridge bence harika bir kadın. Bu dizinin hem senaristi hem de başrol oyuncusu. Fleabag beni çok etkileyen bir dizi. Fleabag bir kara komedi, dram dizisi. Dizide Fleabag olarak tanıdığımız karakterimizin bir trajedi ardından toparlanmaya çalışmasını ve o kederi yaşamasını aslında anlatıyor. Olivia Colman oynuyor dizide. Size bu sefer mutlu, eğlenceli diziler önerdim dedim ama Fleabag biraz depresif bir dizi. Bayağı depresif bir dizi. Ve benim böyle bilmiyorum çok şey bulduğum bir dizi içerisinde. O yüzden belki de en sevdiğim dizilerden bir tanesi. Ama aynı zamanda ben anlatı dilini çok seviyorum. Özellikle Fleabag ana karakterimize sürekli böyle ara ara dördüncü duvarı yıkıp bizimle konuşması Çok hoşuma gidiyor. Güzel bir kurgusu var, güzel bir anlatısı var. Birazcık dediğim gibi depresif bir dizi. Herkese hitap etmeyebilir ama benim bayıldığım bir dizi. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Evet, önereceğim 5 dizi bunlardı. Sizin bu diziler arasında izledikleriniz var mı? Varsa siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Ve benzer bir video bir daha isterseniz bunu beğenerek gösterebilirsiniz. Ben de anlarım ki bir tane daha çekmem lazım. Gerçekten böyle anlıyorum. Sizi beğenmeniz için kandırmıyorum şu an. Diyor ki her videoda mutlaka abone ol ve beğenin demen lazım.
Evet teyze, onu de ya.
Niye demiyorsun? Ben de demek istemiyorum ama bu sefer diyorum. Beğenin, ben de ikinci videoyu yapayım. Eğer önerdiğim dizileri bu videodan sonra izlerseniz de nasıl bulduğunuzu yazmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.